Cep telefonumu satıyordum sen aradığında. Satıcının elinde çaldı. Satıp silah alacaktım. Yani almaya da yetmezdi ama e kiralayacaktım artık. Kaybedecek bir şeyim yok. Gideyim geberteyim dedim hepsini. Hangi birine rast gelirse.
Yok artık öyle rastgele maskele. Seni adam gibi yetiştireceğiz.
Allah razı olsun.
Adam gibi atmasını öğreteceğiz. Attığını da tam alnından vuracaksın. Kolundan filan değil.
Başka bir isteğim yok zaten. Kapınızda paspas olurum abi.
Biz seni İstanbul'un en namlı kabadayısı yapacağız diyoruz. Sen paspaslıktan bahsediyorsun. Büyük düşün, büyük. Küçük balıklar kesmesin seni.
Sizlere layık olmaya çalışacağım abi.
Kadir ne yaptı Kadir? İyi oldu mu?
Ya bırak ya, bir böbreğe sattı bizi. Öbür tarafa geçti. Gitti Halil'in kankası oldu ciğersiz. Ha, babası da hiç adam değilmiş ha. Hepsi bana karşı çet oldular. Ama ben hepsinin hakkından gideceğim.
Hadi sen git yıkan paklan önce. Bir insan içine çıkacak hale gel bakalım.
Tamam abi, ben hemen yıkanayım. Abi, Allah razı olsun. Günlerce suyu ancak bardakta gördüm ben.
Mezarı açanlardan biri de Kadir'di biliyorsun. Ya konuşmasın diye susturacağız ya da tekrar yanımıza alacağız.
Artık ona güvenemeyiz.
Hı hı.
Sizinle konuştuğum için o kadar rahatladım ki.
Hı. Açıkçası ben de. Üstümden büyük bir yük kalktı vallahi.
Oğlum, işin gücün yok mu senin?
Var.
Holdingin varmış öyle dediler.
Ee, büyük bir şirket diyelim ona.
E hadi biz de gidip ölçü alalım hava kararmadan.
Tamamen buraya yerleşmenize çok sevindim.
Başka çare yok. Meclisten öyle karar çıktı.
Çok demokratik bir aileyizdir. Nazar değmesin maşallah.
Arzu ederseniz bir şirkete buyurun, kahve içelim.
Çok muhabbet tez ayrılık getirir. Bugünlük yeter.
İşlerimiz çok ama sonra bir kahveni içmeye geliriz. Değil mi Hasan?
Evet evet geliriz.
Ee, çok memnun oldum.
Ben de.
Allah her türlü işini rast getirsin evladım.
Hakkınızda hayırlısı.
Çok teşekkürler.
Geldiğimizden beri çok para harcadık. Hazıra daha dayanmaz. Bir an önce çalışmaya başlayabilecek misiniz?
Ne dertleniyorsun? Bugüne kadar hiç aç açık bıraktım mı sizi?
Yok, çok şükür de.
Bunun da altından kalkacağız evelallah. Hem artık Halil de var.
Nasıl yani?
Menekşe için diyorum. Kız rahat edecek. Mert, düzgün çocuk. Kaç tane Mustafa eder be.
Ha şunu bileydin.
O çulsuzdan bir halt olmazdı zaten. O ite damat mı denir be? Hırlamayı biliyor sade. Şimdi Halil verir onun da parasını. Gider nereden kız alırsa alır.
Menekşe'yi rahat bıraksın da başka bir şey istemem.
Halil halleder. Hadi hadi.
Artık paradan geçtim. Onur gurur meselesi oldu bu iş. Önüme dünyaları serseler vazgeçmeyeceğim Menekşe'den. O herif de benim yatağımdan kadın kaçırmak neymiş görecek. Eksik bırakacağım. Bir süre öyle gezecek. Sonra öldüreceğim yavaş yavaş.
Hey be Mustafa. Kim tutar seni be?
Hepsinin hakkından geleceğim. Hepsinin.
Evelallah.
Nereye?
Ee, benim bir işim var abi. İzniniz olursa biriyle buluşacağım.
Ha.
Hadi o zaman bak keyfine.
Ee, ya Semih abi vermişti.
Hı hı.
Bu da benden olsun.
Sağ ol abi.
Hadi götürsünler seni.
Allah razı olsun abi.
Boş bırakmasınlar bunu. Kendi başına bir işe kalkışmasın.
Hı. Adamlar tembihli. Bu sefer yaş tahtaya basmam.
Niye bu kadar zenginken Berlin'de sürülmüş o zaman?
Uzun hikaye. Bunun peşinde bazı adamlar varmış.
Nasıl adamlar?
Böyle uzun kulaklı koca burunlu. Ne bileyim ben ya. Bunun malında mülkünde gözü olan adamlar işte.
Bu davada yalnız değilsiniz. Biz de elimizden geleni yaparız. Yardımımızı esirgemeyiz. Halil itine cezasını verirsiniz.
Peki siz onu nereden tanıyorsunuz abi?
Sizin meseleniz ne?
Bizimki alacak verecek davası. Para hesabı var görülecek.
O üvey babası da sağlam ayakkabı değil bence.
E sonra ne olmuş? Nasıl kaçmış adamlardan? Ölü numarası mı yapmış?
Ee, hayır. Ama yaklaştın. İşte biri kaçırmış bunu, sonra da herkese öldü demişler. Dönünce de görmüş mezarını.
Mezarda kim varmış?
Hangi mezarda?
Halil Tuğlu'nun mezarında.
Uykum var Kadir, bitsin artık bu mevzu.
Kimdi o peki?